Başkanım, çok güzel takım kurduk. Ee, artık pastanın üstüne çileği koyma zamanı. Şu Icardi transferini bitirelim.
Erden, Icardi'yi kim istemez? Ama maliyetler ortada. Adamın maaşı bile altı milyon eurodan fazla. Nasıl karşılarız?
Sen oraları düşünme başkanım. Yarın P S G başkanının yanına git yeter. Ben o işi halledeceğim. Ya Habibi, Icardi elit bir oyuncu. Bu kiralama bedellerine vermemiz mümkün değil. Maaşını da yarı yarıya karşılayayım diyorsun. Bu şartlarda bu transfer imkansız, imkansız, namumkun.
Anlaşabiliriz. Hemen bir karar vermeyin bence.
Alo, merhabalar. Ben Kas'tan arıyorum. Numaranız bir terör örgütünün para trafiğine karışmış. Siz de futbol tarafında faaliyet gösteriyormuşsunuz. Transfer piyasasını manipüle ettiğiniz için size ceza kesmemiz gerekecek. Ayrıca liglerden de men edilebilirsiniz. Dur dur dur, bir yanlışlık olmalı. Ne cezası? Bu yıl katiyen Şampiyonlar Ligi'nde olmamız gerekiyor. Hmm, takımınızı severim. Böyle bir şey yaptığınızı da düşünmüyorum. Muhtemelen biri telefonunuzu hacklemiş filan olmalı. Şimdi şöyle yapalım. Siz yarım saat içinde bir transfer teklifini kabul edin. Biz de izlemeye alalım. Bakalım bozacaklar mı sizin transfer işini? Tamam Habibi, hemen yolluyorum birini şimdi. Ya başkan, madem yoruldun o kadar, Belhanda'dan da selam getirmişsin, verelim sana Icardi'yi.
Pe- pe- Peki şartlar nasıl olacak?
Şartı boş ver, hemen alıp gider misin Icardi'yi? Kiralama bedeli filan da istemiyorum. Hatta maaşı da benden. Yarım saat içinde bitirmemiz lazım bu işi ama.
Dışarıda uçak bekliyor zaten. Tamamdır, anlaştık.